Bugün sizlerle Roblox'ta Build A Boat for Treasure oynuyoruz. Bugün size, yani size neler göstereceğim neler. Mesela karakterimin yok olması gibi. Evet. Tabii videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve de yorum atarsanız ne istediğinizi öğrenebilirim. O zaman hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi benim şuradan gemilerime bakalım. Uçak var, plane, ışık hızı var. Bir de uçma bug'ı var. Uçma bug'ını en son göstereyim. Şimdi plane'i göstereyim. Yani plane dediğim şey bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte ben zaten yeni aldım. Ben böyle çok şey yapmaları seviyorum. Bir de Efe Beno diye birisi varmış. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bununla bir gidelim. Hop. Ve gidiyoruz ve beyaz takımdayım. Şanslıyım ha. Normal bu bir hiç beyaz takımda olmamışım. Zaten öyle daha dün başladım da bu kadar eşyam oldu valla. Göklerde kartal gibi giderim ben. Ana bir para kasma taktiği yapmış. AFK para kasma. Arkadaşlar eğer siz bu videoya iyi beğeni falan atarsanız ben de bunu yapmayı denerim. Ve size de gösterebilirim. Ya da isterseniz Samet Karataş'tan hemen bakabilirsiniz, söyleyeyim. Şimdi bu ne kadar gidiyor? Bakalım. Birazdan zaten bunun yakıtı bitecek. Keşke mavi jet mi mor jet mi, bana mor jet dedim. Yani mor jet alabilseydim çok olurdu. Aa, burada biraz benim hareket etmem lazım. Çünkü bak şuradaki müzik notaları bana şey yaparsa jet kırılır ve jet çok kolay kırılan bir şey. O yüzden böyle hem ileri hem böyle yukarı aşağı falan filan yapmam lazım. <gasps> Al işte. Azıcık bodoslama girdik zaten bir şeyi. Allah dur dur dur. Bir tuğlanın üstünde pilot koltuğum var. Allah ne oluyor? O yüzü de oğlum. Ana yüzü bana bayıldı. O başını basırıp bayıldı. Bayıldı atarsam dedim de takla attırdı bana ikinci koltuk. Normal ben bunu 1.30'un diye yapmıştım da şu an benim ikinci koltuğum oldu. Hadi bakalım, arkamdan da biri geliyor ha şuradan. Hadi bakalım. Oğlum hadi be. Ne kadar gidebileceğim acaba yani? Ben buraya şey yapıyorum da ne kadar gidebileceğim acaba? Ne kadar dayanıklı bu plane dediğimiz şey. Şu anda mantara kadar geldik. Ya sağdan görürseniz zaten bayağı bir ilerlemişiz. Bayağı bir ilerlemişiz zaten. Öndeki tuğla duvar da bir blok karşı sağ olsun. Evet.
Önde neler var? Çarpacağız. Şu mantarı çarpmayız. Şunu çarpmayız. Yok, buna çarparız. Çarpmadık. Ana hiçbir şey çarpmadan gittik. Ben de çarparız diye bekliyordum. Neyse. O da şu an arkamda o. Allah. Oğlum sandım blok olmuş. Vay. Oha, tekte öldüm. Kaç altın? 56 altın, çok güzel. Bu arada oyuna bana başlatarsanız gerçekten çok sevinirim. Neyse. Şimdi başarı şey yapmayalım. 223 altınım var. Şimdi ışık hızına geçelim. Bu taktiği de kardeşlerdim ama gerçekten bayağı bir hızlı gidiyor ama kontrolü de birazcık zor. Evet. Bu iki jet mavi jetten bile hızlı gidiyor. Böyle koyarsak. Hemen böyle. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Tekrar kontrolünü başardım. Aa bakın. Allah. Dur dur dur. Dur, başardım başardım. Bu ne kadar gidebilecek acaba? Bu az önceki jetten daha hızlı gidiyor ve mavi jetten de daha hızlı gidiyor. Pardon, mor jet. Ama mavi jet diyeceğim. Yani sonuçta jet mi jet? Ama burada kırmızı jet diyor. Doğru, hayır hayır hayır. Dur dur. Bunu biz arkamıza yani önce değil arkayla kontrol ediyoruz. Kontrol zaten zor. Şu AFK farmı yapabilirsem ben size göstereceğim. Yapamazsam gösteremeyeceğim. Şu anda hızlı gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yap. Şu yüzden video gelmesin tam böyle sırada, video çektiğim sırada gelmesin. Giderim ama giderim ama ne olduğunu bilmeyen. Allah! Ay benim kafama. Allah, hayır hayır ya. Of. Pilot koltuğum gidiyor kendi başına. Bak bak. Oğlum daha az altın kazandık bunda ya. Tamamdır. Şimdi en sonki uçma bak. Yani burada uçma bak yapacağız tabii. Ben bunu böyle yaptığıma bakmayın. Sonradan böyle bunun üstüne çıkıyoruz. Şuradan yapışkan blokları alıyoruz. Ben bunu normal para kasmak için kullanıyorum. Çünkü çok işe yarıyor. Hazır mısınız? Böyle hiçbir işe yaramamış gibi gözüküyor ya. Haydi görüşürüz. Şuna bakın şuna. Resmen jetten bile hızlı gidiyoruz. Allah Allah, tabii kontrolde bir hayli zor. Kolay olacağını kimse söylemedi. Kolay olacak diye bir şey demedi kimse. Birisi öyle bir şey demedi yani.
Evet, demedi demişti. Ya gerçekten kontrol etmesi bayağı zor ama sona kadar gidebilirsiniz. Ben daha önce çok fazla gittim. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Burada oyuna yeni başlayanlar için bir şey göstereceğim. Şimdi oyuna yeni başlayanlar uçmak için bir şey yapmaya çalışıyor. Şimdi eğer bir balon, bir motor, bir de normal böyle sürücü koltuğu varsa her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani uçabiliyorsunuz. Ben ilk başta bununla bayağı bir kasıldım. Tabii haritanın üstünden giderseniz çalışmıyor, onu da söyleyeyim. Şurada harita üstünden giderseniz altın gelmez. Balonu böyle koyuyorsunuz. Koltuğu da böyle koyuyorsunuz. Arkasına da motor yerleştiriyorsunuz. Bitti. Ben ilk başta bu yöntemi çok kullanıyordum. Bak şimdi balonu aktifleştiriyorum. Bakın. Hop. Uçabiliyoruz. Tabii birazcık onlar kadar hızlı olmasa da yeni başlayanlar için bence güzel bir şey. Güzel bir taktik. Ya ben burada zaten sadece gösterdim böyle oynayacağım kadar. Yoksa bayağı bir vakit çalarım sizden. Yani videonun sonuna kadar sürmüş olurum onu. Şimdi başka ne gösterebilirim? Başka gösterebileceğim bir şey var mı? He bu arada bunlar çok ucuz, söyleyeyim. 50 altına, yani 100 altına harcarsanız bunların ikisini alabilirsiniz. Zaten bunu çoğu kişi biliyordur. Ve arkadaşınızla böyle savaş yapabilirsiniz. Hele bakın böyle gerçekçi gözüküyor. Böyle vurduğunuz zaman geriye bile savruluyorsunuz. Oyuncuların PvP'leri açıksa onları rahatça trolleyebilirsiniz böyle. Şuradaki AFK farmdaki kişiyi trollemeye çalışayım mı? Yok ya. Hunya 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 hunya. Çok green, green, malzeme. Hunya hunya. Bugün tap videosu gelmedi. Tapsı bıraktım. Şaka yaptım yani. Hayır, ben Taps'ı bırakmam. Taps hala da oyunlarımın içinde var. Ama yakında başka bir oyun gelecek. Jack, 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 Jack. Hangi oyun olduğunu söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim be. Arkadaşlar Human Fall Flat gelecek. Eğer bilmiyorsanız YouTube'a veya Google'a yazabilirsiniz. Human Fall Flat oynayacağım. Bu oyunda bende var. Hatta dur ya. Azıcık varken oynayalım. Dur. Azıcık ben hemen oraya gideyim gelem. Yani demek istedim. Işınlanıyorum. Human Fall Flat dünyasına.
Aa! Ne oluyor? Evet, Human Fall Flat'e geldik. Şimdi hemen geçelim. Ben buradaki zaten yerleri biliyorum. İnsanlar karşılaştıkları her kapıya koşacaklar. Tamam kardeşim. Koşarız. Allah dur hayır ya Allah'ım. Oyunun ilk başında da düşürmez ama ya. Neyse ben şuradan çıkacağım. Hı. Ya onu da beceremedim. Ya oyunu oynamaya oynamaya becerikleştirmişim. Heh, tam sonunda söyleyebilirim. Gördükleri her düğmeye basacaklar. Tamam kardeşim. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Evet. Şuna basalım. Araçlarına ulaşmak için yükseğe çıkıp aşağı inecekler. Tamam kardeşim. Onu da yaparız. Üçüncü şey, şurayı sansürleyecekler. Hop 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 hoppala hoppelle hoppala. Zıpla yine şokkala. Ve fırsatları iki elleriyle yakalayacaklar. Fakat uçamazlar ve asla uçamayacaklar da. Düşüyorum hayata, düştüm ama birleştim götümle. Oğlum elim enseme yapışıyor hep. Ya ne oluyor? Sen de prim var kaşınıyorsun ya. Heh. İlk yeri tamamen bitirdik. Sonraki videoda tabii bunları tekrar yaparız da bu sefer daha fazla geçebiliriz. Birazdan video bitecek çünkü. Ya ben bunu yani bitmek istemezdim. İstersen gelip burada bir saat oynarım da tabii işte. O kadar öyle şansım yok. Maalesef. Oğlum hadi be. Heh. Ya ben hala oyunu mobile de indiriyorum yani. Gel bakalım lütfen lütfen. Lütfen. Tutuldu. Vallahi billahi. Allah geçtim vallahi. Burayı nasıl geçtim? Normal burada çok zorlanıyordum.
Arkadaşlar bu da ben ishalim yani. Zaten salgın var biliyorsunuz. Bir şey geçmiş olsun der misiniz yorumlarda? Bir de like atsanız tabii sevinirim. Onu da hemen ortaya koyayım. Burada sen şimdi diyeceksin ki sen köpeksin ama köpek gibi durmuyorsun. Öyle mi kardeşim? Yani derseniz diyorum. Ha. Ha. Alın size köpek değil. <laughs> Arr, arr, arr. Neyse. Çok zaman harcamadan bu bölümü de bitirelim. Exit şurada zaten görüyorsunuz üstte. Hadi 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 hadi. Aha geçtim. Elim kaldı. Kahvede kut kut basıyorum ya. Kılacaktı valla. Hadi buraya bak, ben şunu çekiyorum. Hadi bir daha görüşmeyiz. Gel ver kardeşim. Oğlum buradan şuraya oturup düşünsenize. Alın. Alın size bunu. O. Aman tamam, hadi kurallara göre oynayalım. Çok kapı yaptı. Çok yaptı. Ve arkadaşlar bunu yapmıyoruz. O zaman bunu atıyoruz. Çünkü bu bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle Human Fall Flat ve Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Demek istediğim görüşürüz.